Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz hem de parkta arkadaşlar.
Parkta.
Gördüğünüz üzere şu şekilde park. Görünüyor mu Poyraz?
Görünüyor.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak kim ebe olsun? Benim benim kanalım olduğu için sen ebe ol, ben saklanayım.
Tamam bu
Telefonda saklananda olsun. Ben de yani. Tamam.
Tamam.
Ba- başlıyoruz arkadaşlar. Poyraz sayacak şimdi.
Aynen. Bu arada şey e, bulunduğun an bitiyor yani.
Şimdi şur şuraya say Poyraz. Şuraya.
Sobeleme olmaz.
Aynen, sobeleme olmasın.
Aynen, hadi bu mu?
Burası olacak, evet.
Burayı nasıl sayacağım oğlum?
Sayarsın. Say işte bir şey.
Böyle mi sayayım oğlum, bu ne?
Tamam o zaman gel. Gel o zaman şuraya. Gel. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu dakika sayacağız.
Şurası. yirmiye kadar yeter. Arkadaşlar ne yapacağız?
<laughs> Yakaladım.
<laughs> Poyraz buldu arkadaşlar. Şimdi ben ebeyim.
Ver telefonu bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koşuyor. yirmi saniye say hadi. Lan oğlum. Orada. Ben gidiyorum. Yer değiştireceğim. Görmesin. Saklandığı yere gitti arkadaşlar. Şu an parkta. Şu parkta göremiyorsunuz. Güneş ışığı çok kötü vuruyor. Böyle benim kanalımın açıklamada linki var tabii, şu an Tuğra'nın kanalı olduğu için. Nerede? Bir Brawl Stars oynuyor bu arada. Abi güneş hiç göremiyorum. Orada. Orada. Allah arkadaşlar orada. Göremiyorsunuz ama. Geliyor. Hayır. Geliyor. Yoruldu. Hayır. Çok terliyim şu an. Nerede? Orada. Tuğra. Bağırdım.
Gördüm lan, gördüm.
<laughs> Tuğra diye bağırdım.
Arkadaşlar.
Bayağı uzun sürdü.
Şimdi ben, şimdi bende.
Şu an bir sıfır.
Ben saklanacağım, evet. bir sıfır öndesin.
Al bakalım.
Bunu da yenersen sen kazanıyorsun. Sen say bakalım.
Sayıyorum yirmi saniye.
Evet say. Arkadaşlar. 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 Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Poyraz sen beni arıyor.
Ya gel gel lan buraya. Gel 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 lan.
Ay, tamam. Ay. Arkadaşlar Poyraz beni ebeledi şimdi.
Kazandım.
Ben saklanacağım.
Aa, evet. Aa, harika.
Arkadaşlar şimdi Poyraz.
Hayır ben saydım.
Şey, aynen Poyraz saklanacak arkadaşlar, ben sayacağım, alın. Al bakalım.
Evet arkadaşlar. Ya gördün ya. Ha, tamam o zaman bir daha say. Bakıyor arkadaşlar. Sana bakayım. Orada görmedi. Dibinden geçtim bak şuradaydım. Ay. Koşarken arkadaşlar. <laughs> Ta oraya gidiyor. Kendi saklandığı yere gidiyor.
altı dakika olmuş arkadaşlar. Direğin arkasına saklandım bu arada şu an. Şu an parkın orada görüyor musunuz bilmiyorum. Geliyor. Geliyor. Orada. Burada. Arkasından gideyim mi? Zaten bitti. Evet bitti bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bulamadı.
Evet.
Ben çıktım yani. Yeter artık yani. altı dakika olmuş. Al bakalım videoyu bitirebilirsin.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay bay.